Yazıklar olsun sana. Ben Abdullah'ın eski karısıyım. Ve Abdullah'tan bir tane çocuğum oldu. Biz Abdullah'la evlendik. Birbirimizi severek. Beni de seviyorum diye kandırdı. İşte şöyle, işte böyle. Hani gel beraber kaçalım. De Abdullah beni mahvetti. Yemedim, içmedim, saçımı süpürge ettim onun için. Beni sevdiğini inandırdı. Ben de gari Abdullah'a kaçtım. Onunla evlendik. İşte resmi nikahtır, imam nikahıdır, hepsini yaptırdık. Sonra işte ikimizin bir çocuğu oldu. Ah, her şey evladım için zaten, evladım için katlanıyorum. Abdullah işte içer gelirdi. Uyuşturucu kullanmaya başladı sonradan. Gelir beni evde döverdi. Yani hayatımı mahvetti Abdullah. Öyle koca olmaz olsun. İşte hele kayınvalidem vardı. Allah, bütün yani düşman başına. Tam bir yılan gibiydi ya. Kadın düşman başına ya. O derece bıktırdı beni kadın ya. Zaten Abdullah'la aramız da onun yüzünden açıldı biraz daha. İşte her şeyime karışır. Gel gider Abdullah'ın aklına girer. İşte hani böyle iyi görünür, aslında şeytandır. Öyle bir kayınvalidem vardı. Torununu bile sevmezdi ya. İşte en sonunda gari ben Abdullah'tan boşandım. Dayanamadım gari bunlara. Sonra şimdi de gitmiş işte, gördüm programda Kübra diye bir kızla işte evlenecekmiş. Daha ona bile nikah yapmamış. Abdullah zaten sorumluluk almayı bilmez. İşte hamile, bir de kızı hamile bırakmış zaten. Kızın babasını da yazık. Babası da çıkmış hani evlenmesin etmesin diye uğraşıyor ama Kübra mıydı neydi kızın adı işte. Yazık ona da vallahi acıyorum.